Bugün üç yaşında bir bodur elma ağacımızın şekil budamasını yapacağız. Elma, elma, armut ve ayva ağaçlarının yani tabi bodur, yarı bodur ve klasik olmak üzere budama şekilleri hemen hemen aynı. Özellikle elma, ayva ve armut ağaçlarında yatay dallarda meyve olur. Yani kırk beş veya altmış derecedeki yatay dallarda yoğun meyve olur. Dikey dallarda fazla meyve olmaz. Dikey, şimdi e, yanlış bir alışkanlık var. E, bodur e, şey e, goble budama alışkanlığı artık bu klasik bir rahatsızlık olmuş toplumda. Goble bu budama bir budama şeklidir. Yani ille de goble budanacak diye bir şey yok. Goble budama rutubetli bölgelerde olabilir. Onda her ağaçta değil. Şeftali, elma, armut gibi ağaçlarda yapılabilir ama e, şu anda bulunduğumuz Eskişehir gibi karasal iklimlerde, yani kışı sert, yazı ise sıcak olan e, ve nem oranı az olan bölgelerde goble budamaya ben karşıyım. Ben şahsen karşıyım. Çünkü budamada iki kere iki dört eder diye bir şey yok. Daha önce belirttiğimiz gibi temel kaideler olmasına rağmen farklılıklar arz eder. Neye göre? Coğrafi yapıya, coğrafi duruma göre, ne toprağın yapısına göre, ağacın cinsine göre, iklim şartlarına göre ve e, rakıma göre e, budama şekli değişebilir. Bence hemen her bölgeye en uygun budama şekli e, modifiye lider sistemi. Neden? Bakın arkadaşlar, bizim bölgemizde olduğu gibi sert sıcaklar olur. Eğer siz goble budarsanız özellikle ikindi güneşi ağacın içine tamamen kontrolsüz bir şekilde girerse ağacın kabuklarında yanmalar oluşur. Yanmalar olduğunda bir sene sonra kurumalar başlar. Bu kuruma hem ağaç gerçekten kurur hem de ballama dediğimiz ballamalar oluşur ve ağaç elden çıkar. Dolayısıyla güneş ve hava muhakkak sirayet edecek. Meyvenin kalibresi ve aromasının lezzeti için muhakkak sirayet edecek. Ama kontrollü bir şekilde sirayet edecek. Biz nemli bölgelerde neden goble buduyoruz? Güneş tamamen vursun ki ağacın içi nemli, rutubetli kalmasın. Bakteriyel ve mantari hastalıklar olmasın diye bu mantıklı. Bu, tekrar ediyorum, gene ağacın cinsine bağlıdır. Şimdi burada e, bir tane e, üç yaşındaki ağacımız var. E, e, bunu aslında yani modifiye de yapamayacağız. Neden? İşte ilk budamanın, şekil budamasının önemini, önemi buradan çıkıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir tane dal bırakılsaydı biz bunu ortada lider yapacaktık.
Birinci taç olacaktı. İki taç, üç taçta şeyi üç metrede yaklaşık e, bu meyveyi bırakıp sonlandıracaktık. Büyümesini sonlaran, son, sonlandıracaktık. Normalde, normalde e, modifiye lider budanır e, e, bodur ağaçlar ve telli terbiye sistemiyle yapılır. E, üst taraflar bağlanır. Çekilen tellere bağlanır. Dolayısıyla burada öyle bir durum yok maalesef. E, bizim elimizde istediğimiz bir lider yok. O zaman ne yapacağız? Örnek şu ağacımızı, şu dalımızı lider e, yapmaya çalışacağız ki güneş kontrollü bir şekilde içine girsin diye. Bakın arkadaşlar, şunlara dokunmayacağım. Bunlarda meyve var. İlle de uç alımı diye bir şey yok. Uçu ne kadar keskin alırsanız sürgün o kadar e, e, uzun olur. Ucu ne kadar az alırsanız sürgün o kadar kısa olur ve meyveye durur. Sürgün hiç almazsanız bu şu dal mesela meyveye durur. Burada amaç nedir? Şu arayı açmak, efendime söyleyeyim meyve gözüne ve ağacın sağlıklı büyümesine, öyle bir form kazanmasına sebebiyet vermek. Bakın işte bakın şu sürtüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu büyüdüğünde, sürttüğünde, rüzgar sürttüğünde burada yara oluşacak ve mantar hastalık oluşacak. Hemen tereddütsüz bunu alarak başlıyoruz. Bakın bunu alarak başladık. Bak bu da buraya biniyor. Bunu da alıyoruz. Çünkü bakın klasik ağaç olsaydı bunu farklı budayacaktık arkadaşlar. Klasik ağaç olsaydı bak şu dalı da alacaktım. Ama bu boyutları daha kısa olduğu için ve meyve de ihtiyacımız olduğu için artık üç yaşından sonra meyve yesin müteşebbis. Bakın arkadaşlar, meyve gözüyle yaprak gözünü size açıklayayım. İşte şu meyve gözü. Biz buna tombul da diyoruz, pamuklu da diyoruz. Bakın bunlar meyve gözü. Bunlar meyve gözü. Silik gözler, yapışık gözler ise yaprak veya sürgün gözü. Bunu buradan alırsanız sürgün verir, almazsanız yaprak oluşur. Şunlar da bu sene meyve gözü oluşmazsa seneye meyve gözü olarak karşımıza çıkar. Şimdi bunu aldık. Ee, ben arkadaşlar bakın içini kademeli olarak kapatacağım. Başkası farklı düşünebilir. Burada bir şey dalımız, burada bir dalımız. Bakın normalde bu dalı buradan almam lazım. Hayır, bunu buradan almayacağım. Bu dalı biraz içeri büyüteceğim. Şurayı kapatacağım kısmi olarak. Bak bunlar meyve, buradan sürgün verecek. Şimdi bunu aldık. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bakın burada meyve dalımız var. Bunun dışarı gelmesini istiyorum. Şu açının kapatılmasını istiyorum. Onu alacağım. Bakın çapraz birbirini kapatan dallar var. Bunları alıyorum. Bakın bunu da aldım. Yani temel prensip belli. Araları açılacak, kontrollü açılacak, rüzgar ve güneş girecek ve dallar birbirine sürtmeyecek arkadaşlar. Bakın. Bu dal biraz daha büyüdüğünde işte Buradan sürttüğünde kesin buralar yara olacak, iki ağaçla hastalanacak. Buradaki mantarı hastalık da tüm ağaca belli bir süre sonra sirayet edecek. Dolayısıyla hemen hiç acımadan bunu alacağız. Aldık. Bakın burayı açıyoruz. Arkadaşlar gezinin, bir daha gelebiliriz buraya. Bakın gezinin, bir daha gelirsiniz. Bakın bunu aldık. Buralar meyve arkadaşlar. Bakın bu ağaç çok basit. Gelmiş sürtmüş buraya. Hem e, yara oluşturuyor hem hava sirkülasyonunu ve güneş önleyecek. Bunu şöyle düşünün. Bu şekilde düşünmeyin. Yarın yaprak açtığında ve sürgün olduğunda buralar tamamen kapanacak. Dolayısıyla hemen bunu alıyorum. Bunlar meyve gözü. İhtiyaca binaen yapıyorum. Bakın bunu bu tarafa açmak istiyorum. Bunu alıyorum. Bu kalacak, bunda meyve var. Bu ağacın çatılandırması bodura göre uygun arkadaşlar. Bakın diz mesafesinden biraz büyük. Eğer meyve, diğer meyve ağaçlarında klasikleri de göbek hizasından yani altmış altmış beş santimden e, taçlandırmak lazım. Ceviz ise benim kanaatime göre cevizi altmış santimden bırakıyor, çatal bırakıyor. Kesinlikle ki, ve kesinlikle e, iki yirmiden e, kesim alıp bir yetmişin üzerinden taçlandırmak lazım birinci tacı. Bakın arkadaşlar temas edeni alıyorum. Buradan içe geleni alıyorum. Yatay bir koyacağım. Bakın dokunmuyorum arkadaşlar. Zaten bu bodur. Uçalımı yapmıyorum. Seviye ihtiyaç olursa uçalımı yaparım. Burayı temizliyorum. Bakın arkadaşlar bunu alacağım. Neden burayı biraz dışarı açmak istiyorum? Burayı dışarı açmak istiyorsam eğer buradan alacağım. Çünkü form olarak bu tarafı biraz büyüme istiyorum. Müteşebbis abimize de bunu söylüyorum. Buraya bir ağırlık bağlayacak. Bunu şu, şu şekilde şu şekilde getirecek. Arkadaşlar ağırlık bağlarken bakın şu şekilde tekvando hareketi veya geri vites hareketiyle yapıp bağlamak lazım. Yani bu ağaçlar ben tarif edeceğim. Böyle ağırlık ya köke bağlanacak ya da yere bir tuğlaya bağlanacak. Ee, dolay- Burada şunu da belirteyim. Sakın ince bir iple bağlamayın. Eski kumaş kumaşları yırtın, onunla bağlayın. Yoksa içine kabuk onu içine alır, kurtaramazsınız, burayı keser de. Bir tane de örneğimiz var. Ee, şimdi yanlışlıkla olmuş herhalde, bakın arkadaşlar. Buraya bir ip bağlanmış, ip içinde kalmış. Ağacın, bu ağaçta şu kalem kadar bir tutar dal kalmış. Onu biz penseyle ip içinden çıkarttık ve toprak çamurla burayı bağladık. Bu ip çıktıktan sonra tekrar orayı tamir edecek abimiz de bu e, ananevi geleneksel bir armutmuş herhal, dedesinden kalma. Buna önem verdiği için bu armudu kurtarmış olduk. Şimdi ağacımızın budamasını bitirelim arkadaşlar. İçeri gelenleri alıyorduk bakın. İçeri gelenleri alıyorduk.
Böyle aldık. Şimdi ben bunun kısmen içeri gitmesini istiyorum arkadaşlar. Kısmen içeri gitmesini istiyorsam burada bırakacağım. Bunu almıyorum, meyveye dursun. Çünkü bu bu şekilde zaten eğim yapılacak. Şimdi bunu bıraktık. Bakın hiç durmadan dolaşıyorum arkadaşlar. Yani iş bitmiyor bakın. Bunu aldım. Bu bunu lider bırakacağım. Lidere rakip istemiyoruz. <laughs> Burada burada bir de latife yapmış olayım. Ağaçların yapısı bizim şark toplumu veya Türk toplumlarının siyasi yapılarına benzer. Liderler rakip istemez arkadaşlar. Yani bunu <laughs> belirteyim. Bunu buradan alıyorum. Bunu biraz içe doğru büyütmek istiyorum. Bunu bırakıyorum. Bu büyümeyecek. Bu meyveye duracak. Lidere bir manisi yok bunun. <clears throat> Bu da içe geliyor. Bu da içe geliyor arkadaşlar. Bunu aldık. Bakın burada meyve var. Meyvelere dokunmuyorum. Bunun biraz dışarı açılmasını istiyorum. Bu ağacımızın da dışarı açılmasını istiyorum. Bakın bunu içine alıyorum. İçeri geliyor arkadaşlar. Seyreltiyorum. Aldım. Aldım. Bu ağacımızı da buradan alıyorum. Şimdi kırk beş veya alacaksanız kırk veya otuz veya kırk santimlik bir e, budama yaparsanız e, diğer kalan kısmında gene meyve olur. Bakın temas ediyor arkadaşlar. Bunu alıyorum. Bunun içeri gitmesini istiyorum arkadaşlar. Kontrollü bir sıcak geçsin. Bu da meyveye duracak. Bakın buna da dokunmuyorum. Bu da meyveye duracak. Buna da dokunmuyorum. Bunu da lider bırakalım. Gene dışa açık olarak lider bırakalım. Bakın iç temizlik, birkaç iç temizlik daha yapalım arkadaşlar böyle. Yani bazı arkadaşlar şunların hepsini indiriyor arkadaşlar. Yani buna hiç gerek yok. Bunlar zaten sürgün gözleri değil. Bunlar meyve gözleri. Bırakın aşağıda da meyve olsun. Yani burada meyve olmasının dezavantajı değil, avantajları var. Aşağıda meyve olması bir hasatı kolaylaştırır. İkincisi bitki besin maddeleri, devamlı dediğim gibi bitki besin maddeleri böyle geldiği için ilk uğrayacağı nokta buraya. Yani şuradaki bir meyvenin aroması veya kalibresi buradaki bir meyveden daha kaliteli olur. Yeter ki güneş görsün, yeter ki hava sirkülasyonu olsun. Bütün mesele bu. Yoksa uçlarda meyve olacak diye bir e, şart yok. Şu, şu form uygun bir form arkadaşlar. Bazıları bunları tenkit edebilir. Bakın tekrar söylüyorum. Bu ağaç bodur bir ağaç. Klasik bir ağaç olsaydı bunları böyle bırakmayacaktım. Bodur ağaç olduğu için zaten fazla büyümesine mani ola, büyümesini istemiyoruz. Bunların meyveye durmasını istiyoruz. Ee, Beni dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. E, gene her zamanki sloganımız toprağınız bereketli, ürününüz bol ve sağlığınız yerinde olsun. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Saygılarımla.